Bazı filmler gerçek hayattan, yaşanmış olaylardan esinlenerek hazırlanır. Dabbe serisinin 4. filmi de tıpkı bu şekilde yaşanmış insanların hayatlarından esinlenerek çekilmiştir. Filmde gerçek ismi Eskihisar olan, filmde Kıbledere olarak geçen köyde yaşanan cin musallatları anlatılıyor. Cinlerin define arayan insanlara musallat olabildikleri herkes tarafından bilinmektedir. Bazı musallatların boyutu öyle ileri seviyededir ki köylerin terk edilmesi, hatta bazı insanların ölümleriyle dahi sonuçlanabilir. Çünkü eski definelerin birçoğu büyüyle korunmakta, definenin kazılması ile de büyü aracılığıyla orayı koruyan cinlerin rahatsız olması sonucu musallat vakaları yaşanmaktadır. Bu musallatlar nesilden nesile geçebilir. Çünkü cinler karşılıksız hiçbir şey vermezler. Filmde anlatılan Kıbledere köyünde yaşananlar da hem define hem de büyü sonucu insanların başlarına gelen bir takım olaylarla ilgilidir. Filmde psikologların çözemediği bazı rahatsızlıkları olan, hatta bu rahatsızlıklar nedeniyle kına gecesinde evleneceği kişiyi öldüren genç bir kızı iyileştirmek için Faruk Akad isimli bir hoca ile Ebru isimli bir psikolog Muğla'ya doğru yola çıkarlar. Yönetmen Faruk Akad'ın nerede yaşadığını başlarda belirtmemiş. Ama onun evini ve sokağını detaylı olarak gösterip anlatarak zihinlerimize Faruk Akad karakterinin yaşadığı yeri ve hayatını kazımak istiyor. Filmde Faruk Akad'ın evinin ne kadar güzel olduğundan, evin duvarındaki sembollerden detaylı bir şekilde bahsediliyor. Bu tarz anlatımlar yönetmen tarafından karakterin yaşam tarzını izleyiciye belirtmek istenmesi nedeniyle yapılır. İlerleyen sahnelerde psikolog Ebru ve Faruk Akad hocanın yola çıktıklarını görüyoruz. Yönetmen yol üzerinde belli noktaları bize göstererek hangi istikametten ilerledikleri bilgisini veriyor. Bu sahnede görülen tünel Aydın-İzmir otobanı arasında bulunmaktadır. Bir sonraki sahnede görülen manzara ise Aydın yolu üzerinden Muğla'ya girildiğinde karşımıza çıkan manzara. Yani hem tünel hem de Muğla'ya girilen yola dikkat edildiğinde kuzeyden, yani İzmir üzerinden Muğla'ya girildiği net bir şekilde anlatılmış. Fakat şaşırtıcı olan ise Muğla'ya girdikten sonra psikolog Ebru ve Faruk Akad Hoca arasında geçen diyalog. Yönetmen burada Faruk Akad'ın kim olduğunu yüzümüze vurmuş. Önce psikolog Ebru cin konularıyla nasıl ilgilenmeye başladığını soruyor. Faruk Akad da ona küçüklükte el aldığını, bunun sonucunda cinni varlıklar üzerinde güç sahibi olduğunu söylüyor.
Buna hüddamlık denir. Cinlerin içinde hüddam olabildiği gibi insanlardan da hüddam olabilmektedir. Hüddam bir insan, cinlere söz geçirebilen kişilere denir. Bunu ancak başka bir hüddamdan el alarak yapar. Yani hüddam olarak cinleri kontrol edebilmenin tek şartı başka bir hüddamdan el almaktır. Ancak Faruk Akad'ın kim olduğuna dair en önemli bilgiler diyaloğun ilerleyen kısımlarında geliyor. Psikolog Ebru, Faruk Akad'a cinlerle ilgilenmesinin Adana'da mı yoksa Bursa'da mı başladığını soruyor. Faruk Akad hangi şehir olduğunu söylemese de çocuklukta başladı diyerek konuyu kapatıyor. Peki sizce bu cevaplar hala yeterli değil mi? Şimdi sıkı durun. Çünkü çok şaşıracaksınız. Bu isme dikkat edin. Mehmet Faruk Ayaz isimli İzmir doğumlu bir adam. Babası memur olduğu ve sık sık tayini çıktığı için küçüklüğünü Adana, Bursa ve Çanakkale'de geçirmiş. Babası emekli olduktan sonra da ilk doğduğu yere, İzmir'e tekrar yerleşmiş. Daha bitmedi. Kendisi 1993 yılında 30'lu yaşlarındayken psikolog bir kadının yardım istemesi üzerine bir cin çıkarma tedavisi için gittiği Muğla'nın Eskihisar, filmdeki ismi ile de Kıbledere köyünde kafası taşla ezilmiş olarak bulundu. Bir süre tedavi gördükten sonra hafıza kaybıyla hayatta kalsa da 1995 yılında evinde öldü. Yani filmdeki Faruk Akad, gerçek hayatta Muğla'nın Eskihisar köyünde kafası taşla ezilmiş ve bilincini kaybetmiş halde bulunan Mehmet Faruk Ayaz ismindeki hüddam ile aynı kişi. Peki Dabbe filminde Faruk Akad Hoca olarak tanıtılan Mehmet Faruk Ayaz kimdir? Mehmet Faruk Ayaz 1958 yılında İzmir'de doğdu. Babası memur olduğu için Adana, Bursa ve Çanakkale'de gençliğini geçirmiştir. Fakat Adana'dayken yani ilkokul yıllarında önemli bir hastalığa yakalanır. Bu hastalığa yakalandıktan ve iyileştikten sonra ise annesi ve babasına hastayken her sabah namazı saatinde Müslüman bir cinin onu ziyarete gelerek dua okuduğunu, karnını ve başını sıvazlayarak gittiğini söyler. Ailesi Faruk Ayaz'ın bu söylediklerine anlam veremez. Bunların hastalık nedeniyle görülen hayaller olduğunu düşünürler. Fakat Mehmet Faruk Ayaz iyileştikten sonra da bir takım cinni varlıkları gördüğü konusunda uzun süre ısrar eder. Bunun üzerine babası onu bölgede tanınmış bir hocaya götürür. Hoca, Faruk'un hüddamlığa uygun olduğunu, 12 yaşına gelince ona el verebileceğini söyler ve 12 yaşındayken Faruk'a el verir. Birkaç yıl sonra Faruk Ayaz, cinnileri kontrol edebilme ve gerekirse öldürebilme ilmine sahip olur.
Daha sonra da babasının tayini çıkması nedeniyle Bursa'ya, oradan da Çanakkale'ye yerleşirler. Burada kısa süre kaldıktan sonra babası emekli olur, İzmir'e, yani kendi memleketine ailesiyle birlikte geri döner. Bir psikoloğun yanına gelerek Mehmet Faruk Ayaz'a Muğla'da bir hasta olduğunu, rahatsızlığın nedeninin anlaşılamadığını ve isterse gidip onu görebileceğini söyler. Psikolog ve Mehmet Faruk Ayaz yola çıkarlar. Faruk Ayaz Hoca 9 gün sonra kafası taşla ezilmiş köy yakınında bulunur. Psikolog kadın ise bulunamaz. Faruk Ayaz bilincini yitirmesi nedeniyle hiçbir şey söyleyemez. Zaten 2 sene sonra da ölür. Mehmet Faruk Ayaz'ın annesi hala hayattadır. Onu tanıyan bazı isimlerle yaptığım görüşmede Faruk Ayaz'ın cin musallatına uğramış birçok kişiyi bu musallat ve büyü belalarından kurtardığını söylediler. Onu tanıyan ve musallattan kurtulan bir kadının anlattıkları ise şöyledir. Benim evim eski bir mezarlığa doğru bakıyor. Bazı gecelerde evimin penceresinden içeriye bana doğru bakan bir takım yüzler görüyordum. Fakat evim 4. katta olduğu için birilerinin özellikle pencere kısmından içeriye doğru bakması imkansızdı. Zaman ilerledikçe uyandığımda vücudumda morluklar, hatta bazı kemiklerimde kırıklar meydana gelmeye başladı. Ben de bir tanıdığımın tavsiyesi üzerine Mehmet Faruk Ayaz Hoca'ya giderek durumu anlattım. Bana mezarlıktaki cinnilerden bazılarının aşık olduğunu, bu nedenle bir takım musallatlara uğradığımı söyledi. Karşımda bir süre Kur'an okuduktan sonra söylediği sözleri tekrar etmemi istedi. Ben de ettim. Sonrasında da 2 bardak suyu önüme koydu. Bir bardağını yanımdaki arkadaşımın, bir bardağını da benim içmemi söyledi. Yanımdaki arkadaşım içtiğinde hiçbir şey olmadı. Fakat ben içince birden böğürmeye başladım. Sanki boğazım parçalanıyordu. Öksüre öksüre midemden demir para üzerine bağlanmış ipler ve kağıt parçaları çıktı. Ne olduğunu anlamamıştım. Faruk Hoca'nın söylediğine göre mezarlıktaki cinlerin bana aşık olması için bir yakınım tarafından büyü yapılmış, onun çıkmasıyla da büyü Faruk Hoca sayesinde bozulmuştu. Dabbe filminde çok eski şaman geleneklerinden kalma büyülerden, hatta cinlerin nasıl öldürülebileceğinden de bahsedilmektedir. Filmdeki en önemli ve en güçlü büyü ise köylülerin hayvanlarının sebepsiz yere öldüğünde yapılan ve yine hayvan kemiklerinin şekillenmesi ile hazırlanan büyülerdir. Bu sahnede görülen mezarlık, türbe, kemik büyüsü ve sembollerin kullanıldığı bu büyük çaplı büyü ise eski alimlerin dediğine göre öyle niyetler için kullanılabilir ki bazen bir kavmi yerinden edebilir. Çok eski bir gelenektir.
Ve kökeni şamanlara kadar dayanıyor. Dabbe filmindeki karakterlerin gerçek hayatta kimler olduğunu araştırmaya ve sizlere anlatmaya devam edeceğim. Siz de bu gizemli maceraları, ortaya çıkan bu bilinmeyen yaşanmış gerçekleri takip etmek, bu gizemleri yaşamak istiyorsanız benimle kalın.